Floral sayesinde hayatım değişti. Artık kızartmalara böyle değil böyle bakmaya başladım. Biliyorsunuz kızartmadan mümkün olduğu kadar kaçıyoruz. Şimdi sizin de evinizde baharatlı, çıtır, az yağlı bir fırında patates yapacağız. Hazırsanız Evinde Yap başlıyor. Malzemelerimiz çok çok basit. Herkesin evinde olan malzemeler. Patatesiniz ne kadar istiyorsanız patatesiniz. Bahçemden biberiye. Biberiyeyi artık bilmeyeniniz yok. Biberiye her yerde çıkıyor. Sokaklarda birçok yerde bulabilirsiniz. Biberiyenin vazgeçilmez kardeşi sarımsak. Sarımsağın ortasındaki yeşili aldığınız takdirde sarımsaktan çok çok daha lezzet alırsınız. Eğer yeşil içinde kalırsa aklınızda bulunsun, sarımsak size acı bir tat verecektir. Baharatımız var. Bu karışık baharatımızı artık herkes biliyor. Burak gel. Bunu herkes biliyor. Artan malzemelerde dibi kalan baharatların çoğunu karıştırdık birbirine yakışan. Burada kişniş var, biber var, karabiber var, kimyon var, kekik var. Hepsini böyle bir karıştırdık. Karışık bir baharat yaptık. Tuzumuz var, karabiberimiz var. Evet, hadi gençler başlayalım. Kabuklarını atmıyorum. Rastgele bir şekilde kesiyorum. Hiç şekli şemali önemli değil. Böylelikle ne yapıyorum? Çok iyi yıkadım derken onu söylemiştim. Burak şuradan çeksin. Sadece önemli olan kabuklarından korunmak. Sonra bir de bol suda yıkayacağım tekrar bir nişastasından kurtulmak için. Patatesi sevmeyen var mı acaba? Patates biliyorsunuz çok da bereketli. Birçok yemeğe, birçok lezzetli yemeğe imza atmak patatesle mümkün. Patatesleri bir güzel kestim, bir güzel sudan geçirdim. Mümkün olduğu kadar nişastasından temizledim. Şimdi gelelim patatesin vazgeçilmezi biberiyeye. Biberiyelerimizi rastgele keselim. Biberiyemizi koyuyorum bu şekilde. Sarımsaklarımı eziyorum. Karışık baharatımı koyuyorum. Karabiberi koyuyorum. İri tuzumu koyuyorum. Floral'in en büyük özelliklerinden biri, her yerde her zaman söylüyorum. Ney? İçerisinde dolu dolu yağ olmadığı için evinde çocuğu olanlar rahatlıkla bu makinenin başında durmadan gidebilirler. Çünkü hiçbir şekilde etrafa yağ dökülmesi, etrafa yağ sıçraması gibi bir riski yok. Şöyle bir karıştırıyorum. İçine de karıştıracağım. Çekmecesini alıyorum.
Yapışmaz tabanı var ama ben her ihtimale karşı yağımı da koyuyorum lezzet açısından da. Ve karıştırdığım patatesleri baharatlarıyla bir güzel 200 derecede 15 dakika nar gibi kızarması için bekliyoruz. Zilin sesini duydunuz ve patateslerim artık hazır. Hadi gelin heyecanla açalım. Oo, bu kadar az yağ bu kadar başarı Floral'in eseri. Burak çek. Burak çek şu güzelliği. Düşük maliyetli, lezzetli ve bir o kadar da pratik. Hemen ben bunu tabaklamak istiyorum. Bu arada ben ne yaptım dostlar? Biliyorsunuz domates sosumuz geçmişteki videolarımızda görebilirsiniz. Yanında bir domates sos ve vegan mayonez yaptım. Masum bir mayonez yaptım. Ve böylelikle sen de evinde yap. Afiyet olsun.